Günü konuşalım. Nasıl geçti günün, neler yaptın? Bir şey söyleyeceğim. Şurayı da kapatayım da ses gelmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Rüya. Kapı koptu. Kapının kolu koptu. Rüzgar, kapının kolu koptu. Ne yapacağız? Kızım ne yapacağız? Elim battı. Bak eline. Siyah siyah oldu. Elinin içine bak. Dur, nasıl çıkacağız? Rüzgar, ne yapacağız? Bir şey yapacak sandım.
Buldum. Versene Rüzgar.
Duş başlığı gibi aldı götürdü. Rüya, ne yapacağız? Kaldık burada. Anneciğim bak şu anda size güllük gülistanlık her şey.
Acaba.
Yok. Yok annem, saçım o benim yani. Tel toku. Rüya bak şu an her şey güllük gülistanlık, sıkıntımız yok ama biraz sonra susayacağız, acıkacağız, tuvaletimizi yapacağız. Yapamayacağız daha doğrusu. Gelecek, biz burada böyle tutacağız. Ne yapacağız Rüzgar?
Bir damla suyumuz var.
Saklayalım bence. Bakayım ne kadar var. <gasps> Gerçekten çok az. Bunu saklayalım. Çok zor zamanlarda kullanırız. Uf, ne yapacağız ya? Uf, ne yapacağız Rüya ya? Rüzgar bir akıl mı söyle. Baban evde ama babana nasıl ulaşacağız? Ta öbür tarafta, ofiste.
Bağırsak mı? Rüzgar ver.
Ne bağırsa oğlum, ince mi bağırsak kalın bağırsak.
Hayır, bağıralım mı?
Ha, bağıralım.
Baba!
Tövbe kula, bu sefer bütün apartmanı toplayacak başımıza. Gel ama doğru. Hayatım. Gelin gelin bağırın siz de, o kadar abartmadan.
Baba! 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 Baba!
Evet.
Bir versene, ben kapı kolunu takacağım.
Yok arkadaş, duymuyor sesimizi.
Rüzgar bir ver.
Rüzgar bir ver gerçekten, ben de bir denemek istiyorum. O da aldı vermiyor. Oğlum bak elin siyah siyah olur. Ver anneciğim. Dur bakayım şuradan. Yok Rüya, hiç olacak gibi değil.
Bakabilir miyim?
Bir de sen dene. Ne yapıyorsun anneciğim?
Televizyon açalım.
Televizyonunu devdirirsen ekranımız gidebilir biliyorsun değil mi? Kızım sen komple ters yaptın.
Öyle ters değil mi?
Bırak Allah aşkına bırak. Cam. Camdan bağırabiliriz. Ama oradan da yoldan insanlar bizi sanacak ki biri kaçırıp buraya tıkmış, kapı kilitli diyeceğiz. Polis çağıralım diyecekler. Ne yapacağız Rüzgar, nasıl çıkacağız buradan? Düşünün, düşünün, düşünün. Üf, telefon falan saatin yanında değil mi ya? Başka ne olabilir? Üf, Rüya gel oturalım şöyle bir çözüm düşün. Rüya. Çözüm.
Çözümü havada ararken yerde bulduk.
Masanın üstünde bulduk. Hemen ara babana hemen. WhatsApp'tan ara hemen.
Anneciğim ara babana. Buldun mu?
Buldum.
Bu kadar zor olmamalı. Listende zaten totalde 5 kişi var. Görüntülü mü arıyorsun?
Evet.
Tamam.
Baba, biz kilitli kaldık. Evet, kapının kolu kırıldı.
Hayatım şaka değil. Biz içerideyiz. Bizi kurtarmaya gelir misin? Lütfen.
Kapı kolu kırıldı, kapı kolu.
Hayatım kurtaracak mısın bizi?
Bir saniye, bir saniye. Şaka mı gerçek mi anlamadım ben.
Hayır gerçek. Baksana elimizde bununla kaldık burada.
Gerçekten kaldınız mı?
Evet kaldık. Kurtarır mısın bizi?
Yes be! İşte bu sizsiz.
<laughs> Hayatım yapma. Acıkacağız biraz sonra susayacağız. Yapma ne olur hadi.
Görüşürüz.
Hayatım yapma. Hayatım.
Yapma ne olur baba.
Tuvaletim geldi. Aşkım tuvaletim var ne olur.
Yemek ve su. Ben arada yemek ve su getireceğim size, merak etmeyin.
Ya hayır ya bizi çıkart buradan lütfen. <laughs> Elimde bununla kaldım ya, kurtar bizi lütfen.
<laughs>
Bu da duş başlığı gibi aldı eline onu.
Dur dur, şaka bir yana, şaka bir yana. Saat kaç şu anda? 18.36. Saat 8'e kadar işim var, siz takılın, geleceğim sonra. 1,5 saat sonra.
Hayatım 1,5 saat ne yapacağız biz burada?
Bilmiyorum. Tuvaletiniz falan gelirse bir şey diyemem yani.
Televizyon izleyelim oturalım.
Şişe bir şey var mı?
Evet gel. Ne? Yok. Yok.
Yok.
Yok yapma ne olur kurtar. Ya gel ya. Ne olur ya.
Tamam. Geliyorum, bir saniye geliyorum. Bir saniye. Canlı bağlantıyı koparmayalım. Beni kapatın şimdi, tekrar arayın. Çünkü ben bilgisayardan konuşuyorum şu an. Telefona geçeceğim.
Tamam. Tamam peki. Ekranın da o kadar pis ki Rüya gerçekten.
Rüzgar yağladı.
Rüzgar gerçekten bu ekranı. Hayatım gelir misin artık?
Birazcık yoğunum.
Ya yatıyorsun orada ne yoğunu ya? Hayatım lütfen. Ben ne yap? Bağırırım. Camdan bak bağırırım. Yemin ediyorum bizi buraya hapsetti diye bağırırım. Hadi. Nasıl kurtulacağız onu söyle bari. Bak hiç anlamıyorum mekanikten. Şunu nasıl tık... <gasps> Gelmiş burada. Hayatım burada mısın?
Buradayım, merhaba.
Telefonu niye kapattın? Yüzüme kapattın telefonu. Hah buradaymış. Hadi aç.
Korku filmi gibi görünüyor.
Hadi hayatım aç.
Bir şey soracağım. Bu kart görüyor musun?
Evet 2. <laughs> Eğlenme ya hadi. Hala 2. Hadi aç ne olur.
Geliyorum. Geliyorum.
Baba yüzüme bak.
Bekliyoruz.
Biraz işim var.
Ya buradasın ne işi ya? Açıver şu kapıyı. Ya ama ya hayatım ya. Ben çıkıyorum, direkt çıkıyorum. Bir daha da girmem buraya. Kapıyı tamir et. Kapıyı tamir et. Bir daha da girmem buraya.
Hafif ticari araç savrularak refüje çarptı. Devrilen araçtaki sürücü ve 16 yaşındaki oğlu yaralandı.
Yes be.
Rüzgar baba televizyon izliyorum.
Hastaneye kaldırılan iki kişi tedaviye alındı.
Burada yapmasan olur mu?
Olmaz.
Halindeki otomobilde yangın.
Tamam babacığım.
Şunları makineye atayım. Sonra akşam yemeği için şu da var. Bu da makineye girecek. Köfte kızartırım. Patates kızartırım.
Anne.
Ama ben bu seste çalışamam ki.
Anne.
Efendim.
Ben şarkı dinlemek istiyorum.
Oğlum.
Şarkı dinleyemiyorum. Niye ablam versin?
Evet şarkı dinliyorsun ama ben burada yemek yapıyorum.
Onun için.
Soğan koyacağım, soğan diyorum, sonra çay bile demleniyor, araya o şarkı giriyor. Tam diyorum ki köfteye kimyon koyacağım, oradan geliyor ki karabiberim.
Ay.
Ben yapamıyorum işimi anneciğim, kafam karışıyor.
Karabiberi çok çok seviyorum.
Rica etsem sana içeride dinler misin müziğini?
Ama anne, peki anneciğim. İçeride de babam televizyon izliyor. Ben de
Ay Rüzgar bugün birazcık şey yapmış galiba. Tüh, neyse yapacak bir şey yok. Neyse ben döneyim şunları makineye atayım, köftemi de hazırlayayım.
Yes, yes, yes. Bam, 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 yeah. Yes, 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 yes.
Rüzgar bir dakika, ödev çalışıyorum.
Kazandım. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Rüzgar'cığım bak ben burada ders çalışıyorum. Sen böyle yaptığında ama ben ders çalışamıyorum. Oyun odasına gider misin?
Gitmeyeceğim. Baktım.
Tabakları da koyayım. Ya ben tabakları koyacağım, sofrayı hazırlıyorum da aklım Rüzgar'da kaldı. Kalktı gitti öyle, dur bir bakayım Rüzgar'a ya. Aklım onda kaldı benim. Ne yaptı acaba? Oyun mu oynuyordu, müzik mi dinliyordu? Rüya, Rüzgar'ı gördün mü anneciğim?
En son yanıma geldi. Ben de ödev yapıyorum ablacığım. Oyun odasına gider misin dedim.
Ne yapıyordu ki yanında?
Gene oyun oynuyordu galiba.
Müzik dinliyordu benim yanımda da. Ben de dedim ki çok ses çıkartıyorsun, içeri gider misin? Galiba baban da televizyon izliyormuş. O da o yüzden demiş ki içeride. Herkes onu birazcık gönderdi, kovdu gibi olduk Rüya. Bu sefer de üzüldüm. Ne yapıyor oyun odasına gideyim bir bakayım ben ona. Anneciğim, ne yapıyorsun? Neyin var meleğim?
Herkes beni gönderdi.
Neden gönderdi peki?
Müzik dinliyorum. İstanbul Gazete müzik dinliyordum. Ama hiç kimse istemedi. Onun için üzgünüm. Hiç kimse beni istemedi.
Anladım. Şimdi hiç kimse seni değil anneciğim. Oynadığın oyunun veya dinlediğin müziği dinlemek istemiyor olabiliriz seninle aynı anda. Yoksa sen bizim evimizin minnoşusun, minnasın. Aklıma bir çözüm geldi ama benim. Kimin yanına gitmek istersen şu anda herkes senin yanına gelmen için bayılacak. Gel Rüyadan bir şey isteyeceğiz seninle. Al telefonda. Evet, nereden bildin?
Gerçek şarkı dinleyeceksin tabii. Aç şarkıları, gönder kulaklığı. Hadi gidelim Rüzgar, Rüya'nın odasından isteyelim.
Dinlerken İstanbul'da gelse oynayabilir miyim?
Tamam peki, önce Rüya'dan izin alalım.
Rüya kulaklığını verebilir
Rüya, anneciğim şimdi sen Rüzgar'ın burada olması değil de dinlediği ve oynadığı oyunlar, müzikler falan filan seni rahatsız etti değil mi? Beni de öyle. Peki bununla ilgili benim çözümüm var bir tane. Senin kulaklığın var ya, onu Rüzgar'la paylaşır mısın?
Tamam, çıkartayım.
Aslan kızım benim be. İşte bu be. Hadi tak bakalım. Sonra ister babanın yanına git, ister benim.
Ya da şöyle yapsak olmaz mı? Ben kulaklığı takıyorum sonuçta da.
Annem o kulaklık ses kesen bir kulaklık değil ki, ses ileten bir kulaklık. Çok mantıklı olmaz. Al bakalım Rüzgar'cığım.
Takmayı ben biliyorum arkamda.
Biliyorsun değil mi?
Bak.
Stumble Guys'ı da açabiliriz. Aç bakalım ses geliyor mu?
İstanbul Susma.
Nereye takıyorsun şimdi?
Şimdi bak. Şu var ya şurası.
Hı hı. Evet.
İşte bak şurası, burası var ya.
Evet. Şurası şurası.
Burada şurası.
Evet tak bakalım. Oldu mu sence? Bunu da tak bakalım.
Kulaklık bu arada ses gelmiyor.
Bir ben bir açayım bir şarkı, bekle. Ay. Hazır mısın Rüzgar?
Değilim.
Bekle geliyorum. Açtım bile. Geliyor mu ses? Nasıl? Güzel mi?
İstanbul'da oynayacağım.
Peki nasıl istiyorsan ama yine de sen istersen içeri git. Şimdi oley yes be falan diye bağıracaksın bu sefer de.
Oley!
Bak oley be yes'ler başladı bile. Kulaklık bizim Rüzgar için tam bir çözüm sayılmaz ama olsun.